Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz zaman. Bugün odamı topluyordum ve zamanın aslında ne kadar da bizim elimizde olmadan hızlı akıp gittiğini fark ettim. Ve aslında ben en çok zamandan muzdarip olan insanlardan birisiyim. Sürekli böyle zamanın çok hızlı geçmesinden şikayet ederim. Biraz düşündükten sonra, ya bunu aslında hepimiz biliyoruz ama gün içinde veya ne bileyim kendimize sürekli bunu hatırlatmıyoruz. Bunu yapmamız gerekiyor bence. Zamanın alabileceği birçok şey var ama zamanı alabilecek hiçbir şey yok. Gerçek anlamda ne istersek isteyelim. Gerçekten şu an aklınıza bir tane hedefinizi getirin. Gel bak, her şey olabilir. İyi bir üniversite kazanmak, sporda çok iyi olmak, sporda çok iyi bir vücuda sahip olmak, diyet yapmak, yeni bir dil öğrenmek, yeni bir enstrüman öğrenmek. Bunların hepsi gerçekten zaman ve süreç isteyen şeyler. Sürekli olarak yapmanızı isteyen böyle en basitinden gerçekten enstrümanlar bu konuda özellikle çok nankör. Bir gün çalışıyorsun, bir hafta çalışıyorsun. Gerçekten böyle bir şeyler kapmaya başladın. Bir hafta çalışma, gerçekten onu unutuyorsun ve o elin alışıklığı gidiyor. Ya da yeni bir dil öğrenmek. Bir ay boyunca çok güzel kelimeler ezberledin, çok güzel cümleler kurabilmeye başladın. 2-3 ay hiçbir şey yapma, gerçekten çok büyük bir kısmını unutursunuz. Bu somut olarak ortaya koyabileceğiniz bir şey değil. Gerçekten zaman zaman tekrar tekrar dönüp tekrar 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 etmeniz gereken şeyler ve bu bence çok can sıkıcı bir durum gerçek anlamda. Ben de düşündüm ve aslında günümüzde özellikle yaşıtlarım tarafından bakınca bütün günümüzü tamamen telefona bakarak geçiriyoruz. Bunun farkındayız değil mi arkadaşlar hepimiz? Kimisi ders çalışıyor, kimisi başka şeylerle, kimisi çalışıyor, gerçekten bir işte çalışıyor, kimisi ders çalışıyor, bir şeyler bir şeyler. Herkesin kendi hayat standartları var. Ki herkesin kendi bir düzeni var değil mi? Ama aslında ne kadar çok telefona bakıyoruz. Gün içinde ekran sürenizi hiç kontrol ediyor musunuz? Ben son zamanlarda ve aslında son zamanlarda da değil, benim genel olarak bir takıntımdır ekran süresi. Ekran süresi bence bizim sürekli olarak kontrol etmemiz gereken bir şey olmalı. Baş edilemiyor. Özellikle son zamanlarda arkadaşlar böyle ekran süresini, Reels kaydırmayı, kısa videoları falan hepsini geçtim, tamam mı? Hepsini geçtim. Son zamanlarda kendimden küçüklerde şunu görüyorum ve en rahatsız olduğum şeylerden birisi. Yok, cappuccino bir şey bir şey bilmem ne balerina bir şey böyle bir çizgi film mi var bilmiyorum ya da böyle bir video türü mü var bilmiyorum ama sürekli olarak küçük çocuklarda bunu görüyorum. Tamamını ezberlemişler, bilinçaltları tamamen bomboş şeylerden ibaret. Ya en azından bir çizgi film böyle olmamalı bence.
Bu videoyu izleyenlerin muhtemelen kardeşlerinin %90'ı falan da izliyordur onları. Bence kesinlikle bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Ya en azından bir çizgi film izlesinler. Doğru düzgün. Bizim zamanımızda sürekli dizi vardı. Sürekli onu izliyorduk. <laughs> Espriler de bugün. Şimdi kardeşlerimizi falan bir kenara bırakıyoruz ve tekrar kendimize dönüyoruz, tamam mı? Yeni yıl geliyor biliyorsunuz ki ve muhtemelen siz de ben de bir sürü hedef koyacağız yine. Yok şu kadar kitap oku, bu kadar film izle, bunları yap, şunları yap. Yani bir sürü hedef koyacağız tekrardan. Şunu bırak, bunu kazan falan filan. Yeni yıl, yeni hedefler, yeni bir sayfa falan. Hiçbirini de yapmayacağız. Bunu da biliyoruz. Bunu da gerçekten en az kendi adım kadar iyi biliyorum. Hiçbirini de yapmayacağız arkadaşlar. Hatta birçoğunu da yapmak için adım dahi atmayacağız. Zaten bu yüzden yapamıyoruz biliyorsunuz. Ve buna engel olan tek şey ekran süreniz. Ekran sürenizi kontrol altına almak zorundasınız. En basitinden böyle sürekli olarak bir eskiye özlem duyarız ya, işte eski günler daha güzeldi, eski videolar daha güzeldi. Çünkü eskiden kısa video diye bir şey yoktu arkadaşlar. Biz tamamen ne izliyorduk? YouTube'dan. O zamanların işte YouTuber'larını izliyorduk. Ya da ne bileyim diziler izliyorduk, filmler izliyorduk ve zaten bence uzun video izlemekte hiçbir sakınca yok. Çünkü atıyorum ki bir video 20 dakika, tamam mı? 20 dakika boyunca bir şeye odaklanmışsınız orada. Daha ne istiyorum zaten ben? Şu an en uzun video 1 dakika falandır muhtemelen ve insanların odak süresi yok olmuş. Tamamen kaybolmuş. Birine bir olayı anlatıyorum. Yaşadığım bir durumu anlatıyorum, tamam mı? Adamın 1 dakika sonra beyni yok. Beni dinlemiyor. Başka şeylerle ilgileniyor. Ya telefona bakıyor ya başka bir şey düşünüyor. Ya da kitap okurken hiç şey yaşadınız mı arkadaşlar? Kitap okuyor musunuz bilmiyorum ama kitap okurken böyle bir anda okuduğunuzu unutursunuz ve yani okursunuz o esnada ama okuduğunuzu anlamazsınız. Aslında tamamen bu odak sürenizle alakalı bir durumdur. Bu eskiden başıma geldiğinde bunu garipserdim, ya bu niye böyle oluyor falan derdim ama şu an bunun nedenini çok iyi biliyorum. Duştan çıkıyorum mesela, yatağa bir yatıyorum. Gerçekten 1-2 saat boyunca tamamen video kaydırıyorum böyle. Full. Bunu yadırgayan insanlar bile saatlerce video kaydırıyorlar. Ben de saatlerce video kaydırıyorum. Ve sonra 2 saatin sonunda telefonu kenara şöyle köşeye bırakıyorum ve aynaya bakıp kendime soruyorum. Ve bunu gerçekten yapıyorum. Şu an o izlediğim videoların hangisi kafamda bir yer edindi ve hangisinden ne öğrendim? Hiçbir şey öğrenmedim. Artı olarak izlediğim hiçbir video, ne izlediğimin hiçbirini hatırlamıyorum. Çünkü yani orada 1 milyon tane video kaydırmışımdır. Hangi birini hatırlayayım? Öyle değil mi yani? Bir iki tanesi belki aklımda kalmıştır. O da yani saçma sapan bilinçaltıma işlediği için. Hiçbir anlamı yok yoksa. Bu Reels'ların hiçbir anlamı yok. TikTok'ları yok. Kanka ben TikTok izlemiyorum. Reels izliyorum.
Süpersin. İnsanlarla iletişim kurmak gerçekten o kadar zor ki. Bir şey anlatıyorum, dinlemiyor. Gerçekten dinleyen insan bulmak çok zor. Bir şey anlatırken yüzüme bakmak ne kadar zor olabilir, öyle değil mi? Bu konuda çok hassasım bu arada. Ben bir şey anlatırken o bana baksın. O bir şey anlatırken de ben böyle bakıyor olacağım sana. Evet, tamamen pür dikkat senin dediklerini dinliyor olacağım. Biri bana bir şey anlatırken onu pür dikkat dinlerim ve dediklerini dikkate alırım, tamam mı? Yani o an gerçekten kafam çok başka bir yerde değilse, o gün gerçekten çok kötü bir gün geçirmiyorsam bunu yapmaya çok özen gösteririm. Ama karşımdakinden de aynı saygıyı beklerim, öyle değil mi? Yani sen anlattın, ben senin söylediklerine karşılık bir şeyler söyledim. Daha sonra ben anlatmaya başladım. O zaman sen de beni dinle. Ama ne yazık ki genel olarak hayatımda %80 bunu göremiyorum ve bunun asıl sebebinin kendimiz olduğunu da çok iyi biliyorum. Yani demem o ki arkadaşlar, ekran sürenizi ve insan ilişkilerinizi bir kontrol altına alın. Hayat sadece bugün değil ya da yarın değil. Bunun devamı da var. Bir yerlere gelmek zorundayız. Bir şeyler başarmak zorundayız ve ya da zorunda mıyız? Bu da çok ayrı bir konu ama bu yani insan olmak zorundayız ya. İnsan olmak zorundayız ve insanlıktan çıkıyoruz yavaş yavaş. Bye.